Çantayı açıp kontrol edeceğiz şimdi. Bir gözünde hiçbir şey yok. İçinde beyaz poşet olduğu görüldü. Poşetin içerisinde de sentetik ecza olduğu değerlendirilen haplar.
Fazla sayıda kutu içerisinde ele geçirilmiştir. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüz görevlilerince uyuşturucu ile mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar neticesinde yakalanan şahıslardan ele geçirilen maddelerin
Poşet içerisinde çok sayıda pregabalin etken maddeli sentetik ecza hap maddesi. Sırt çantası, okul çantası açıldığında yine çok sayıda pregabalin etken maddeli sentetik ecza hap maddesi. Diğer fermuarları da açıldığında her kısmının aynı haplarla dolu olduğu görülmüştür.
Renk ve görünüm itibariyle skunk olduğu değerlendirilen madde.